Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri zamanında Yavuz Sultan Selim Han'ın Şeyhülislam'ı İbni Kemal, diğer bir Şeyhülislam'ı Zembilli Ali Efendi. Zembilli Ali Efendi'ye diyor ki bu benim tebaam içerisindeki gayrimüslimler fitne fesat çıkarıyorlar. İşi bozuyorlar. Ben diyor zorla bunları dine zorlayacağım, İslam'a zorlayacağım. Diyeceğim ki Müslüman olan olsun, olmayan toprağımdan defolsun gitsin. Ben onları ne zimmi olarak kabul edeceğim ne de cizyelerine razı olacağım. İki alternatif sunacağım. Ya Müslüman olun ya defolun gidin. Gayrimüslimleri süreceğim diyor. Zembilli Ali Efendi bir de Yavuz Selim Han Hazretleri için Osmanlı'nın en şiddetli padişahı, iki kelimede hemen tiz vurun kellesini diyen bir adam olarak algılanır, anlatılır tarihte. Öyle şiddet, şiddetli, azametli, celalli bir zat Şeyhülislam Zembilli Ali Efendi'nin karşısında mum gibi. Zembilli Ali Efendi diyor ki Allah Kur'an'da la ikraha fi'd-din kad tebeyyener rüştü minel gay femen yekfur bit-tağuti ve yu'min billahi fekad istemseke bil urvetil vüsqa lenfisame leha vallahu semi'un alim buyuruyor. Allah Kur'an'da Bakara suresinde bu ayette diyor ki İslam'dan olmayan bir kimseyi İslam'a zorlayamazsınız. Ben kafirim diyeni zorla Müslüman yapamazsınız. Şeriat devletinde, Darül İslam'da, İslam beldesinde ben Müslüman olmayacağım, zımmi statüsünde kalacağım, cizyemi verip kendi dinim üzere bu devletin emanı altında, güvencesi altında yaşayacağım diyenin cizyesini alırsın hukuka göre, ona eman verirsin. Onu ne İslam'a zorlayabilirsin ne de cizyesini verdiği sürece verirsin. Zembilli Ali Efendi'nin bu fetvası koca Yavuz Sultan Selim Han Hazretlerini durduruyor. Eğer Zembilli Ali Efendi'nin dine uygun olan bu fetvasıyla Sultan Selim Han Hazretleri durdurulmasaydı belki o gün topraklarımızdaki gayrimüslimler cizye alınmasına bile rıza gösterilmeksizin sürülecekti. Bugün onların, o zımmilerin zürriyeti, nesli olanlar da bu Müslümanlara böyle zulmedemeyeceklerdi. Ama Allah'ın kanunu, şeriatın nizamı Ne gerektiriyorsa onu yapmaya mecbur oldular. Tevbe suresinin 29. ayeti kerimesinde beyan edildiği üzere memlekette yaşayan gayrimüslimlerden cizye mukabilinde onlara emniyet içerisinde yaşam hakkı tanıdılar. Şimdi birileri çıkmış, cizye yoktur efendim, bu Osmanlı'nın siyasi bir uygulamasıdır. Be insafsız, kitap bunu söylüyor. İnandım dediğin kitap bunu söylüyor. İnandım dediğin kitap diyor ki zimmiden, gayrimüslimden cizye alacaksın. Yani Müslümandan alınan verginin kat be kat daha fazlası gayrimüslim olarak İslam beldesinde emniyet içerisinde yaşamanın, askere gitmemenin, cihada katılmamanın bir bedeli olan özel bir vergi alacaksın diye Allah ayette emrediyor. Koca müftü müftü ayeti okuyorum, diyor ki bu cizye İslam'dan değildir, Osmanlı'nın siyasi uygulamasıdır diyor. Müftü. Sen kime ne anlatıyorsun? Bu konuyu